Selamlar arkadaşlar. Cuma günü yeni bir promo geldi. Ballon d'Or tamamlayıcı. Buradaki Ballon d'Or oyuncularını kiralık olarak kazanabiliyorsunuz. Oyuna girdikten sonra mağaza kısmına gelirsiniz. Size iki tane kiralık Ballon d'Or oyuncusu veriyor. Buradan oyuncularımızı alıyoruz. Buradan iki seçimden de kiralık oyuncularımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi kalan süre on iki Kasım'a kadar bu oyuncularla istediğiniz modda sınırsız bir şekilde oynayabilirsiniz. Oyuncular tamamen kiralık oyuncular oluyor. Kiralık bir promo, herhangi bir şekilde oyunda kalmayacak bu oyuncular. Hızlıca size neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Görevlere giriyoruz. Canlı kısmına geliyoruz. Ballon d'Or tamamlayıcıyı burada bulabilirsiniz. üç gün yirmi bir saati var. Altın Santra ilk görev. Bugün gelen kadro kurma görevlerindeki günlük Ballon d'Or bir görevini yaparsanız bunu yapmış oluyorsunuz. Aynı şekilde yarın geleni yaparsanız bu bitiyor. Ertesi gün bu. on bir Kasım'da da bunu yaparsanız sonuncusu bitmiş oluyor. Bunları kadro kurma görevlerinde geldikçe yapacaksınız. Altın çarpı altın görevi de en az bir tane Ballon d'Or oyuncusu varken öne çıkarılanlar kadrosunu yeneceksin. Squad Battle'da onu da oraya git diyerek gösteriyorum. Buradaki yukarıdaki öne çıkan takımlardan birini yenerseniz garanti olsun ikisini de yenin. Göreviniz tamamlanmış olacak. Altın ihtişam kazanır görevinde de dokuz Kasım'da başlayacakmış. Yüksek ihtimal ya dostluk maçı olarak gelecek ya rush moduna gelecek. Orada üç maç kazan diyor. Buradan da beş yüz X P kazanacağız. Altına on iki adım. Burada da yarı pro'da, Squad Battle'da veya Rivals'ta veya Champion'da diyor. En az bir Ballon d'Or oyuncusu varken on iki maç yap diyor. Kazanmana gerek yok. Çok basit. Altın için iki misli görevinde de altı farklı maçta en az bir Ballon d'Or oyuncusu kadronda olacak ve iki gol atacaksın o maçta en az. Bunu Squad Battle'da, yarı pro'da, Rivals'ta veya Champions'ta yapabilirsiniz. Altın için asist görevi de yine çok kolay. Tek maçta da yapabilirsiniz. Hiç uğraşmayın. Bir Ballon d'Or oyuncusuyla bir maçta sekiz asist yapın. Bu görev de bitmiş olsun. Altın duvar görevi. İlk on birinde en az bir Ballon d'Or oyuncusu olacak ve en fazla bir gol yiyeceksin o maçta. Toplam böyle sekiz maç istiyor senden. Yarı pro'da yapabilirsiniz. Yine Rivals ve Champions'ta yapabilirsiniz. Zaten bu görevlerin çoğu birbiriyle bağlantılı. Yani bunu yaparken aynı anda bunu, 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 bunları yapabilirsiniz Squad Battle'da. Hiç kasmanıza gerek yok. Bu görevleri bitirdikten sonra da seksen dört çarpı dört paketimiz ayrıca bin sezon puanı kazanmış olacağız.